Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. On kilo pekmez, yala yala bitmez. Beşi sana, beşi bana, beşi sana, beşi bana. Bağla kollarını, yaslan arkana. Aferin size. Kırmızı balık geldi, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık yine, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaçar, kırmızı balık kaçar. Herkes otursun sandalyesine. Zeynep, Nisa, siz de oturuyorsunuz. Hadi herkes ellerini şaplatsın. Şaplat, şaplat, şaplat. Aferin. Şıklat, şıklat, şıklat. Hadi. Şaplat, şaplat, şaplat. Döndür, döndür, döndür. Salla, salla, salla. Bağla kollarını. Yaslan arkana. Hadi herkes bir uslu çocuk olsun bakalım. Oldu mu herkes uslu çocuk? Şimdi şarkı söyleyelim mi? Evet mi?
Evet.
Evet. Annem bana bir bebek aldı, yanakları al aldı. Saçları kumral, gözleri boncuk maviydi. Ben bebeğimi çok severim, şekerle beslerim. Yaramazlık yapınca kulağını çekerim.